Sahip olmayı dilediğin anne olman aslında mümkün. Nicole bunu şöyle söylüyor. Tembel diyerek kendini utandırmaksızın kendine dinlenmek için izin verdiğin zaman işte o sahip olmak istediğin anne oluyorsun. İçinde kaç kalori veya ne kadar yağ olduğunun lafını etmeden kendine besleyici bir yemek hazırladığın zaman işte o ihtiyaç duyduğun anne oluyorsun. Yakınlık bulacağım, onay alacağım, bağ kuracağım diye seni yalvartan o ilişkiyi sürdürmeyi bıraktığın zaman işte o ihtiyaç duyduğun anne oluyorsun. Evin dağılmış, bulaşıklar lavaboda yığılmış diye kendini utandırmadığın zaman işte o sahip olmak istediğin anne oluyorsun. Kendine hata yapma izni verdiğin, kendine gülebildiğin ve hayatı o kadar da ciddiye almaya gerek olmadığını kendine hatırlattığın zaman işte o sahip olmak istediğin anne oluyorsun. Kendini önceliklendirdiğin, suçlu hissetmeksizin hayır diyebildiğin ve sevgiyi kendini feda etme şeklinde görmeyi bıraktığın zaman sahip olmayı dilediğin o anne oluyorsun. Gün içinde yeteri kadar su içmek, evin etrafında yürüyüşe çıkmak gibi küçük kazanımlarını kutladığın zaman hep ihtiyaç duyduğun o anne oluyorsun. Birini incittiğin için özür dilediğin ve savunmaya geçmeksizin o kişinin hislerini kabul edebildiğin zaman işte o sahip olmak istediğin anne oluyorsun. Diğer insanlar hakkında dedikodu yapmayı kestiğinde ve onlara biraz daha zarafetle yaklaştığında işte o zaman ihtiyaç duyduğun anne oluyorsun.